ki evet. bana sallıyor musun? Sallayacak olsam sallıyorum derim. Hadi Odri meydan derim. Ben tamam derim sen ki, bak, sallıyor musun? Hı? Sallamıyor musun onu bana söyle. Sallıyor musun? Sallamıyor musun bana Kardeş bak kardeş diyorum sana. Beni hele dinle. Tamam. Bak ben, sana. ben yayın tamam. açtım. Yayında bana dediler ki Emrullah Sürmeli dedi ki benim yerim, yurdum, mekanım belli. Ee, ayrıca ayrıyeten bir de şey dediler. Sen demişsin ki ona Adana'da barındırmam demişsin. <laughs> Ben sana insan gibi konuşuyorum. Baş tacısının amına koymuyorum. Gerek var mı? Küfür ediyor mu sana? Sen ki, Sen sen benim ben seni tanımıyorum. Sen nasıl bana baş tacısın diyorsun ya? Etmediysen sıkıntı yok. Baş tacısın dedim. Sen baş tacısının amına koyayım dedin. Küfürlü konuştun. Bak Mert Akkaş. İçtiğin şeyi de ağzınla iç. Ben her şeyle ben her zaman böyleyim aslan. Bak kardeş. Kardeş diyorum sana. Seni tanımıyorum, etmiyorum. Sen de beni tanımıyorsun. He bana kardeş de aynı Aynamdan mı çıktık? Bana kardeşçi. Emrullah. Bak Emrullah'a, Emrullah boş ver Mert Aktaş. Ben sana diyorum ki benlik bir sıkıntım var mı? Varsa var de, yoksa yok de. Ben de sana diyorum ki işte var diyorum ya da yok diyorum. Eğer kelime ettiysen, kelime ettiysen var. Kelime etmediysen yok diyorum. Anladın ben mı? Ben sana kelime etmedim. Yok o zaman problem. Problem yok. O Bu kadar problemin basit bir... yok mu? O zaman canlı de yok o zaman problem. Problem yok. O Bu zaman kadar problemin de... yok mu? O zaman canlı de yayında kullandığın kelimelere dikkat et. Ne cam... demişik yayında? Ne demişik yayında? Yani sen 3 12-13 yaşındaki çocuklarla 12-13 yaşındaki çocuklarla böyle alttan yazılan yorumlarla sen onları böyle şey yapıyorsan Doğukan bana buradan yayından çık, mayından çık. Korkut, Doğukan. Bak sizin ikiniz de patates ederim ha Doğukan online. Oğlum konuşmayın lan bana yayında. Bana bir şey yazmayın lan Whatsapp'tan. Mert Akkaş benim bak kimseye eyvallahım yok. Eyvallah. Anladın Doğru mı? Olsun. Bak benim Doğukan dedim, kardeşim dedim. Korkut dedim, kardeşim dedim. Cellat dedim, kardeşim dediğime dediğim, dediğim, de eyvallahım yok. Doğrusu. Bak sana da eyvallahım.